Günaydın arkadaşlar. Karlı bir Aksaray sabahından hepinize merhaba. Uzun zamandır kar yağmıyordu Aksaray'a. 2-3 senedir kara hasret kalmıştık. Bugün bu uyandık. Her yer beyaza bürünmüş. Beklediğimiz kar yağmış. Çok şükür. Çünkü sularımız bayağı azalmıştı. Barajımızda su kalmamıştı. Bu kar inşallah sularımıza ve barajımıza can suyu olacak. İnşallah daha da fazla yağar. Güzel bir manzara oluşmuş. Çok şükür Rabbime kara kavuşturdu bizi. Kar yağışı halen devam ediyor. Bu umarım böyle devam eder ve bir 30-40 santim bir kar yağar. <laughs> Çünkü kara çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Suyumuz hiç kalmadı. Yani özellikle Aksaray ile Konya'nın arasında bulunan bölgede hiç su kalmadı. Yeraltı suyu çok çekildi. Yani tarım anlamında bu suya çok ihtiyacımız var bizim. Zaten çekmiştim videosunu, mesela Karapınar bölgesi çok fazla obruklar oluşuyor su olmadığı için yer altında. Yani tabii bunun kaynağı aslında biraz da bilinçsiz sulama ama dediğimiz gibi bizim bu kara çok ihtiyacımız var. Mesela şöyle söyleyeyim size, ben çocukken hatırlıyorum. Yani bir 15 sene önce falan. Ben Eskilliyim arkadaşlar. Aksaray'ın bir ilçesi. Büyük bir ilçesi yani. Orada sular yaklaşık olarak 15-20 metreden çıkardı. Ve 30-40 metreden su çıkardı yeraltı suyu. Şu anda yani 200-250 metrelere kadar çekildi yeraltı suyu. Hani su çıkartılıyor ama çok derinden, çok tabandan su çıkartılıyor. Bu da demek oluyor ki yani yeraltı sularının tükendiğini, yer altında su kalmadığını bize belirtiyor. Yani işte bizim bu kara çok ihtiyacımız var bu yüzden. Bu yeraltı suyunun 250 metrelere gitmesi demek, yani tabandaki suyun çok azalmış olması demek. Ve yine tabandaki suyun azalması demek de işte tarımın ciddi oranda zarar görmesi anlamına geliyor. Benim akrabalarımın çoğu çiftçi, çoğu tarımla uğraşıyor. Ve yani bu konudan hepsi çok muzdarip. Çünkü suyun hiç kalmadığını söylüyorlar. Hatta birkaç tanesinin kuyusu tamamen kurumuş ve yeni kuyu yani su kuyusu vurdurmaya çalışıyor. Bu da ciddi maliyetleri olan bir durum. Yani bir suyu çıkartmak yaklaşık olarak 400-500 bin TL'lere mal oluyor.
İşte bu neyden kaynaklanıyor? İşte mısırdır. Mısır, işte bu yonca gibi suyu çok isteyen tarım ürünlerinin ekilmesi işte yer altındaki suları bitiriyor maalesef. Umarım yetkili merciler bu konudaki çalışmalarını yaparlar. Yani bizim suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel yağıyor. Bu kar bize çok iyi gelecek. Mamasın Barajı olarak adlandırılan bir barajımız var. Mesela o barajda da su çok azaldı. Mesela geçen kış hiçbir şekilde kar yağmadı. Yağmur çok az yağdı. Yani kurak bir kış geçirdik geçen sene. Ondan önceki sene de aynı şekilde. Yani 2024 ve 2023 kışları çok kurak geçmişti. Yani bu kadar yoğun bir kar 3-4 sene önce falan yağmıştı. Bakın Aksaray'ın meşhur ağaçlarından Kanlı Pelit'i görüyorsunuz. Şu anki geldiğimiz yer hemen karşı taraf, bakın Şehitler Müzesi yeni açıldı. Bu Şehitler Müzesi'nde Aksaraylı şehitlerin kutsal emanetleri var. Yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka gelin bakın. O an şehit olurken üzerinde ne varsa o malzemeler, o emanetler Şehitler Müzesi'nde saklanıyor. Gelen insanların görmesi sağlanıyor. Bu hemen sağ tarafımızdaki yer Evrah Kabristanlığı. Hemen karşımızdaki bina ise Somuncu Baba Külliyesi burası. Evet, arabayı şöyle koyalım. Dostlar, görüyorsunuz karın nasıl yağdığını. Araba komple kar oldu. Mezarlıklar Müdürlüğü. Arka taraftaki ağaçların olduğu yer ise Evrah Kabristanlığı arkadaşlar. Bu yukarıdaki cami Somuncu Baba Külliyesi'nin camisi. Somuncu Baba Camisi olarak da geçer. Şöyle tekrardan göstereyim. Bizim yadigar. Güzel bir kar yağışı oldu. Selamünaleyküm abi, hayırlı sabahlar. Beyaza bürünen Aksaray.
Buralar biraz kaygan. Dikkatli inelim. Şöyle bakın. Şu aşağıdan geldik. Bu yol yukarıya doğru gidiyor. Bu yolun devamında Güzelyurt ilçesine giden yol var. Ve yine Kılıç Arslan Parkı seyir terasına bu bölgeden gidebilirsiniz. Bakın garajdan çıkmış bir araba. Üstünde tek bir kar bile yok. Abi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kardeşim hayırlı sabahlar, nasılsın?
Kardeşim hoş geldin.
Dur dur atma. Dur hadi hadi dur dur.
Adam çekim yapıyor ya.
Ya YouTube'a atacağız.
Doğal, doğal daha ne olacak?
Ne düşünüyorsunuz sayın esnaf arkadaşlarım?
Vallahi inşallah artsın eksilmesin.
Sinan Bey.
Yağsın dökülmesin.
Amin. Her bembeyaz böyle olsun.
Adem abi düşüncelerin.
Yağdıkça yağsın.
İnşallah.
Yağdıkça yağsın. Şu kadar olsun.
<laughs> Güzel oldu ama değil mi? Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz dostlar da benim yaklaşık 2 senedir beraber çalıştığım arkadaşlar.
Doğal arkadaşlarım.
<laughs> Bu abilerim burada dükkanları var. Bunlar hediyelik eşyacılar. <laughs> Arkadaşlar benim iş yerimde hemen bu karşıdaki müze. Burada Somuncu Baba Minyatür Müzesi burası. Burada ben Somuncu Baba'nın hayatını anlatıyorum.